İnsan bir kere kaybolduğunu fark ettiyse artık kaybolmuş sayılmaz.
Zira hakikati aramak da bir yön, yanlışların içinden doğrulara dönmek de bir yön.
Ve insan hangi yöne meylederse nihayetinde oraya yıkılır.
Biliyor musunuz?
Biz bazen hayat boyu taşıdığımız yükleri kader sanıyoruz.
Halbuki çoğu kendi elimizle sırtımıza bağladığımız eski bağlar.
Adı pişmanlık olan, adı kırgınlık olan, adı keşke olan bağlar.
Ama bütün bunlara rağmen hala bir dönme payımız var.
Hala ben nereye gidiyorum diye durup bakma payımız var.
Ve işin sırrı da tam burada başlıyor.
Eskiden büyüklerin bir sözü vardır:
“İnsan meylettiği yöne düşer” diye.
Bugünün karmaşasında kulağa çok romantik geliyor değil mi?
Ama hakikati çok çıplak.
Hani anlatırlar, bir zamanlar bir derviş çökmeye yüz tutmuş bir kulübeyi yıllarca seyredermiş.
Her sabah yanından geçerken durur, bu duvar nereye eğilmiş diye bakar, kendi gönlünü ölçermiş o duvarda.
Sonra bir gün o duvar çöker, tam da eğildiği tarafa.
Halk toplanmış, “Niye sevindin ey derviş?” demişler.
“Yıkılana sevinmek olur mu?”
O da şu hikmetli sözü söylemiş: “Bir şey nereye meylede, meylettiyse nihayetinde oraya düşer.
Benim gönlüm Hakk'a meylediyor.
Ben de öldüğümde ona varırım diye sevindim."
Bugün dünyada olup biten onca karanlık arasında insanın kendi gönlünü kontrol etmesi bile bir mücadele.
Hepimiz yorulduk.
Hepimiz kimi zaman yanlış sözler söyledik.
Yanlış insanlara meylettik.
Yanlış yollara girdik.
Ama yanlış yoldaysan geri dönmek için hiçbir zaman geç değildir.
Hatta geri dönüş bazen yolculuğun en şerefli yeridir.
Biraz durup kendimize soralım mı?
Meylim şu an ne tarafa?
Beni nereye götürüyor bu koşuşturma?
İçimdeki kırık tarafları onarmaya niyet ettim mi?
Eğer bu soruları bile sorabiliyorsan, bil ki içindeki ışık henüz sönmemiş.
Bil ki hala güzel şeylere layıksın.
Bil ki hala gönlündeki iyilik titriyor.
Ve Allah titreyen gönülleri seviyor.
Çabalayan kulu seviyor.